Bugüne kadar 78 yerleşim yerini işgalden kurtaran Azerbaycan, Ermenistan'ın işgal ettiği bölgelerde operasyonlarına devam ediyor. Azerbaycan'ın ilerleyişini değerlendiren eski devlet başkanı danışmanı Gabil Hüseynli, Bakü'nün 10-15 günlük bir süre içerisinde büyük zaferi ilan edebileceğini iddia etti. Aynı zamanda işgalden kurtarılan Fuzuli kentinde 27 yıl sonra ezan okunmaya başlandı. Azerbaycanlı asker zırhlı araçtan yankılanan ezanın Ayasofya'da okunan sabah namazı ezanı olduğunu söyledi. Rusya'nın sürece müdahale etmemesi halinde Azerbaycan'ın 10-15 gün içinde işgal altındaki tüm topraklarını geri alarak toprak bütünlüğünü sağlayacağını düşünen Hüseyinli, Rusya'nın aksi yönde davranması halinde ise sürece Türkiye'nin de dahil olacağının altını çizdi. Kelbecer, Laçin, Güdeli ve Zangilan'ın alınmasından sonra Laçin koridorunun kontrolünün tamamen Azerbaycan'ın lehine geçeceğine de dikkat çeken Hüseyinli, Şuşa'nın işgalden kurtarılmasından sonra Azerbaycan'ın müzakere masasına oturmaya hazır olacağını ve görüşmelerin formatını da kendinin belirleyeceğine vurgu yaptı. Azerbaycan, Ermenistan'ın işgal ettiği bölgelerdeki operasyonlarını sürdürüyor. Ateşkese rağmen Erivan yönetimi savaş suçu işleyerek hukuku hiçe sayar bir şekilde sivilleri hedef alırken buna karşılık veren Azerbaycan Türk Ordusu 22 gündür devam eden operasyonlarda işgal altındaki pek çok yerde başarılı operasyonlar gerçekleştirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada gece boyunca Ağdere, Ağdam, Fuzuli, Hadrut, Cebrail, Gubadlı ve Zengilan yönlerinde direnmeye çalışan Ermenistan güçlerine karşı operasyonların değişen yoğunlukta devam ettiği belirtildi. Ermenistan güçlerinin Azerbaycan ordusunun savunma hattına top ve havanlarla ateş açtığı ifade edilen açıklamada, Azerbaycan ordusunun Ermenistan güçlerine ait 2 adet T-72 tank, 4 adet Grad füze sistemi, 1 adet D-30 obüsü ve 5 aracı imha ettiği bildirildi. Açıklamada operasyonlarda çok sayıda Ermenistan askerinin etkisiz hale getirildiği, cephede durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu kaydedildi. Öte yandan işgal altındaki topraklardan bundan 27 yıl önce zorla göç etmek zorunda kalan köylüler de geri dönüş heyecanı yaşamaya başladı. Azerbaycan'ın Cebrail şehrinde yaşayan ve 1993 yılında Ermeni işgali nedeniyle yerlerinden edildiklerini belirten köylüler, Aşağı Maralya'nın kurtuluş haberini Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den aldıklarını ve sivillerin tahliyesine izin verilir verilmez köylerine dönmek için dört gözle beklediklerini belirtiyorlar.